Kolay gelsin ustam.
Sağ olasın kardeşim.
Ne diyorsun bu işle ilgili, nasıl yapılır? Bizi biraz bilgi verir misin?
Şimdi bu işte bizim Urfa'da çocukken ilkokul 2'yi bıraktık. Bu mesleğe geçtik. Yaşımız 41. 13 yaşındayken İzmit Kocaeli'ye geldik. Günlük 50 kuruş alıyorduk. Bu mesleği öğrenmek için severek yaptık. Çünkü belki bu meslekte evlendik. Çoluk çocuğumuza bakıyoruz bu meslekten. Bu lahmacun mesleğinden. Yani anlayacağın hep içeridekten yetiştik. Sürelerimiz hepsi bir işi yapar. Biz 9 kardeşiz. 7 erkek, 2 kız. Hepimiz bir işin içindeyiz. 7 erkek olarak. Ha, bir işin ana vatanı bizim oralardır. Şimdi bir işi öğrenmek için çerdekten yetişmen lazım.
Evet ustam.
Herkes lahmacuncu olur ama herkes lahmacun yapamaz. Niye dersin?
Anladım ustam.
Çünkü içindeki malzemeler çok önemlidir. Adam toz biber koyuyor, onu koyuyor, biber çekiyor. Sadece ana maddesi tuz, isot, domates, maydanoz, 3-4 tane de soğan. Fazla soğan girmez lahmacuna.
Anladım ustam. Peki pişimi nasıl olmalı?
Pişimi de un olarak Hekimoğlu un kullanmamız lazım. Hekimoğlu unu çok gevrek, çok da güzel pişen bir şeydir.
Evet ustam.
Güzel bir hamurdur, güzel bir undur, kaliteli bir undur. Pişimin fazla sıcak olmayacak, soğuk da olmayacak. Yani anlayacağız bir işin ana vatanı Urfa, Adana, Diyarbakır. Yani şimdi bugün bir Karslı gelip benim kadar lahmacun yapamaz.
Kesinlikle ustam.
Öyle mi? Bir tane İzmir çocuğu gelip benim kadar lahmacun yapamaz. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri bir işin içindeyiz.
Doğrudur ustam.
Bir gün bir Ağrılı gelip lahmacun yapamaz.
Yani öyle ustam.
Öyle mi? Şimdi adam tamam, Ağrı'nın döneri meşhurdur. Herkes döneri Ağrı'nın dönerinin üzerine döner yoktur. Ama vaktin sanatkar adam bizim oradan çıkmadır.
Öyle ustam. Herkes yapar ama aynı lezzeti veremez diyorsun yani.
Tabii. Adam gidiyorum. Lahmacun içine havuç çeken var, biber çeken var.
Ocak odun olmalı değil mi?
Odun. Odundan abi. Doğal gaz, doğal gaz bunlar hep boş. Şimdi düşünün, evde doğal gazın üzerinde yemek yapıyoruz ocağın üzerinde.
Evet hocam.
Bir de bir güveç getirip bu fırının içine at. Aynı lezzeti yakalayacak mı? Yakalayamaz. Aynı lezzeti yakalayamaz abi.